Bir kere bu ananasın ne olduğunu bilmiyor. Yani nasıl söyledin sen bunu hemen ananas diye? Ay!
Ama önce dokunuyor kardeşim ya.
Sen daha demin ne yaptın?
Allah az önce de dokundum ya, vallahi billahi.
Bana ne? Bak görüyor musun?
Oha nasıl geldi lan o? Hi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine ben.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kutuda ne var oynuyoruz. Ben kutuda büyük hissediyorum. Sen ne diyorsun?
Ben heyecanlıyım. Canlı bir şeylerden korkuyorum. İnşallah canlı bir şey koymamışlardır.
O zaman bu kadar emin olma. Ben sana ufak bir şey söyleyeyim. Prodüksiyona güvenme. Sana söyleyeyim.
Arkadaş yeni konuşmaya başladı. Heyecanımı kırmadan. Oyuna geçmeden önce abone olmadıysa abone olun. Like atmayı unutmayın. Öbür videoları da like atmayı unutmayın. Hadi oyuna.
Şuradan abone olacaksınız. Evet arkadaşlar, kutumuz geldi. Bakalım şimdi sıra malzemelerde.
Ben geldim.
Evet, şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Haydi bekletmeyin.
Dönüyoruz. Bakacağız. Senin, senin var ya, sakın bakmayacaksın ha. Bak. Bakmadın değil mi? <laughs> Ben ellemem.
Çok merak ediyorum. Beraber mi? Başlıyorum.
Ben korkuyorum.
Allah bu ne?
Bas. <laughs>
O ne lan?
Hadi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, canlı, harbi canlı.
Oğlum siktir git.
Harbi canlı. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam elle bir.
Bu ne lan? Ananı oh. Balon.
Balon.
Bende.
Balon.
Bende. Bende.
Balon. Ben de söyledim.
Ağzına sıçtın kartonun ya. Ne <laughs> Ne yapayım?
Canlı dedi, korkuttu beni.
Sana oynadım. Abi. Yine her yerde farkında mısın? bir sıfır ya. Büyük çukur. Dönelim mi?
Dönün.
Bir şey söyleyeceğim. Ananı!
Kokladı. Koklamak var mı?
Bir dakika. Sabun. Sabun.
Ama kokladı.
Sabun.
Ama kokladı.
Bu ee, bu neden nasıl sabunluk? Sabunluk ve içine sabun koyulmuş. Ananı avradını.
Tamam sabun, el el el, el sabunu.
E, söyle de artık, bu ne oğlum?
Ama hile yapıyor.
Kur'an çarpsın bakma. Ananı!
Ne oldu?
Aa, bir dakika.
Ne?
Bir şey söyleyeceğim. Bu harbi bir şey. Bak sana söylüyorum.
Canlı mı?
Ananı avradını. Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum bu elin mi? Bu ne?
Bir dakika. Bu hmm, mikrofon şeyi mi lan bu? Mikrofon süngeri.
Mikrofon şey. Evet, mikrofon sekiri.
Aa, üç sıfır. Mikrofon süngeri.
üç sıfır. Sen saymayı da unuttun herhalde.
Oğlum hayvan mı koyuyorsunuz?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bence sağlam bir şey koydular.
Bir şey diyeceğim, ben koyarken korktuğum için hep o kazanmış olabilir. Ben hep biraz şeyim var.
Bir şey söyleyeceğim.
Canlılara onu...
Açık konuşayım. Bak. Bu sefer hissettim harbi bir canlı bir şey var.
Aynen biraz geç kaldı bu, ben anlamadım. Bir...
Ben var bir şey var bunda. Ama ben yine cesaretliğimi kullanmak istiyorum.
Onun için...
<gasps>
Ne oldu lan?
Aa, ay!
Tavuk mu? Göz. Göz tavuk.
Göt tavuk mu? <laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
Tavuk göğsü arkadaşlar, tavuk göğsü.
Bak bak bir şey söyleyeceğim. Bu beton yetmez gibi oldu ha bu.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ne ne yapıyorsun oğlum bak.
Yani yaptığın terbiyesizlik biliyorsun değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Bak. Bir, yapma.
Oyuncak mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Anahtarlık?
Yalnız ben elleyemiyorum. Abi ben elleyemiyorum.
Anahtarlık mı? Anahtarlık mı? Al. Al elle.
Almış bu.
Anahtarlık mı?
Abi.
Anahtarlık.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Anahtarlık.
Ben elimi attım. Ortada hiçbir şey yok ya.
Ne oldu?
Bu kendine çekmiş.
Ne oldu?
Bak şimdi.
<coughs> Ananas.
Bir dakika abi.
<laughs> Ananas.
Beni sabote ediyor ya. Bir şey söyleyeceğim.
Ananas mı?
Ben saymıyorum.
Niye?
Ne niye ya? Terbiyesizlik yapma ya. Alıyorsun, bırak şunu ya.
Ananas. Ananas.
Senin ananas.
Ananas oğlum.
Oğlum bırak şunu lan.
Bırak ananas, ben aldım.
Abi ben saymıyorum, beni sabote ediyor bu ya.
Ananas değil mi?
Al kutuyu eve götür ya. Sen oradan hepsine bakıyorsun.
Evet. Niye? Ben bakmıyorum ki.
Allah Allah.
Ananas işte.
Bir kere bu ananasın ne olduğunu bilmiyor. Yani nasıl söyledin sen bunu hemen ananas diye?
Oğlum kafasından bak.
Sizin memlekette ananas mı var?
Evet, bak.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ananas.
Emin misin bunun ananas olduğuna?
Evet.
Bir bırak şunu.
Al.
Abi şunu bir bırak. Allah ben saymıyorum böyle bir şey. Beni sabote ediyorsun.
Üç üç şeyler. Üç üç.
Ben tam elimi soktum bak. Oğlum ceza yiyeceğiz lan. Sağlık Bakanlığı'ndan ceza alacağız oğlum, manyak mısın sen? Yaptığın hareketlere bak ya.
Oğlum deseninden geçtik, sıkıntı yok.
Sen şunu koy da ben sana güvenmiyorum. Ben bunu da saymıyorum abi. Ananası ben bildim, öyle bir şey yok. Haberin olsun. Başlarım böyle işe ya. Bak ben bundan sonra ne yapıyorum senin yüzüne? Sağlık Bakanlığı'ndan yiyeceğiz cezayı biz. Eğleniyorsun herhalde Basa.
Ananı sikeyim, ne oldu lan?
Aha çiçek, kaktüs.
Çiçek. Çiçek.
Kaktüs.
Ama ben kaktüsü bilmiyorum ki ne olduğunu.
Ee, oldu anasını mı?
<laughs> Ben kaktüsü bilmiyorum ki.
Ben bilmem. Oğlum gerçek lan. Üfleme oğlum.
Aa, <laughs> pardon.
<laughs>
Kaktüs ne demek ki?
Ne demek mi?
Ha.
Aa bu işte.
Çiçek değil mi bu?
Dönün.
Ay şapka, şapka, şapka.
Şapka. Aynı anda kaydı bak.
Kay kayda bakarız şapka.
Kaydı bak. İki, iki, aynı.
Bırak lan şunu.
Oğlum bırak. Oğlum.
Bırak lan. Lan güzelim şarkının içine ettim. Bak bir şey söyleyeceğim abi, bu dönüyor çaktırmadan ya.
Dönün arkadaşlar.
<laughs> Ben bakmadım.
Harbi dönüyorsun sen, farkında mısın?
Ananı sikeyim.
Oo. Muz, muz, muz.
Elma. Muz.
Bunu nerede görsem tanırım.
Ananı.
Şöyle oraya. Allah kahretsin seni ya. Bir şey söyleyeceğim.
Sakın. Sakın o tavuğu saydım. Ama bir şey diyeceğim. O, o benden önce dokunuyor. Yani.
O zaman cesaretli ol, hızlı bir.
Tamam çıkart elini. Elini çıkart.
Çünkü çok elim yok ki burada, kaldı öyle.
Tamam çıkart.
Gel şuraya gel.
Çıkart.
Gel gel. Bak telefonla aynı bak.
Tamam hadi dönüyoruz, dönüyoruz.
Telefonla aynı.
Dönüyoruz. Ben giderim abiciğim.
Buz kokuyorum ya.
<laughs> Silmedin ki baksana burada.
Evet, silmedim oraya. Senden hatıra kalsın diye.
Ananı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kendini alıyor hemen ama bak nerede?
Elma.
Bir dakika ya.
Elma.
Sen elma, armut nereden?
Elma hatta yeşil değil mi?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bisme. Yer misin?
Ya sende nasıl bir ağız var ya kardeşim ya.
Acıkmıştım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen bu... Sen alıyorsun kendine bunu ya.
Vallahi güzelmiş bu arada.
Ya korkanın çocuğu olma, terlik.
Terlik. Ama ama önce dokunuyor kardeşim ya.
Sen daha demin ne aldın?
Allah az önce de dokundum ya vallahi billahi.
Bana ne? Bak görüyor musun?
Oha nasıl geldi lan o?
Bak bak bir bak lan. Ne? Bu ne ya? Sen özürlü müsün? El hareketleri bunlar.
Dönün arkadaşlar.
Allah Allah, bu çocuk sinirlerimi bozuyor ya.
Tripod. <laughs>
Bir bırak ya. Bir izin ver ya.
Tripod mu?
Ne söyle bakayım.
Tripod mu?
He?
Tripod mu?
Bakayım ne olduğunu söyleyeceğim sana.
Bak. Bak.
Tripod mu söyleyeyim ben, ver.
Bak al.
Oğlum versene. Evet bu tripod, ben kazandım. Salak soruyor çünkü tripod mu diye. Te bunu net söyleyeceksin.
Tamam ben kazandım.
Yo. Tripod bu bak böyle. Bitti. Otur üstüne. Oğlum ben seni yenmekten sıkıldım lan. Nereye kadar böyle gidecek?
Sonuç olarak kim kazandı?
Abi hizmete bakar mısın? Nasıl? Oğlum bir dakika, yenilen bu çocuk, hizmet alan bu çocuk. Ben anlamıyorum ki kardeşim.
Ben yendim değil mi?
Ya sakın şu ağzını gösterme bana.
Yendim.
Git şuradan ya. Tamam abi ben yendim abi.
Allah kahretsin seni ya. Bir şey söyleyeceğim. Abi ben cezasını bunu hazırlıyorum. Ben sana bak ben sana neler yapıyorum. Tamam abi burada bitti. Koydum yine. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Eskiye dönük videolarımızı lütfen izleyelim.
Bir şey diyeceğim, ben kazanmadım, bir ceza yok mu?
Oğlum bölmesene ya. Ceza var.
Ataberk kazandı basa.
Aa.
Aha baksana şu ağza bak bak.
Aa. Sen nasıl kazandın?
Ayıp lan. Oğlum benim de, benim de canım çekti ya şimdi.
Tamam, o zaman ceza yok. Ah.
Ya git şuradan ya. Bu oturturum seni buna ha. Harbiden oturtacağım şunu ya.
Madem o yendi, ceza yok beyler.
O bana kaldı. Ben belki yapam yapmayabilirim ama.
Video sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Şurada.
Böyle bir
Bak. Abone şurada. Abone şurada. Like de yanında.
böyle videolar gelmesini isterseniz yorumlara bildirin. Bye YouTube.
Böyle videolar gelsin. Bunun deva devamı olmaz da.
Ben kaçıyorum beyler.